Deli Dumrul varmış bir tarih. Köprünün başında duruyor. Geçenden 5 akçe, geçmeyenden 10 akçe alıyormuş. Recep Tayyip Erdoğan da bu masalı dinleyerek büyümüş. Ve sonra bir gün iktidar olunca demiş ki ben Deli Dumrul'u çok seviyordum. Geçenden 5 akçe, geçmeyenden 10 akçe almaya karar verdi. Ve 22 yıldır bunu yapmaya devam ediyor. Bunun ilk örneğini nerede gördük? Depremde gördük değil mi? Deprem vergisi. 1999 yılında ben milletvekiliydim. O zaman büyük bir deprem olmuştu Marmara'da, kaynaştı Düzce. Allah bir daha göstermesin. O günkü iktidar depremde kullanılmak üzere geçici vergi ihdas etmişti. Bunlardan birisi de hiç unutmuyorum 15 lira yurt dışı çıkış harcıydı. 15 lira. Bugün nereye geldi? 500 liraya.
500 lira.
Deprem vergileri ne oldu diye sorduğumuzda bugün ülkenin yönetiminde büyük bir fecaat örneği sergileyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en talihsiz Maliye Bakanı ki geçmişi arattırdı bize mumla. Nurettin Nebati bile arar olduk bu Mehmet Şimşek'ten dolayı. Bu Mehmet Şimşek'e sormuşlardı ne oldu bu deprem vergileri? Demişti ki yollar neyle yapıldı zannediyorsunuz? Köprüler neyle yapıldı zannediyorsunuz? Yani deprem için vergi toplanıyor ama ülkenin Maliye Bakanı vergiyi yollar, köprüler yaptı. Şimdi de İsrail bize
Un Akıtan da bir şey söylemişti herhalde.
ona benzer bir şey. İsrail bize saldıracak, saldırabilir paranoyasıyla yeni bir vatanseverlik, yeni bir ezan susmaz, bayrak inmez
Edebiyatı
edebiyatıyla İsrail'in bize saldırması tartışmalarının hemen arasında bugün AKP Grup Başkan Vekili Abdullah Güler açıkladı ki savunma sanayine vergi. Tabii bu arada vergileri siz okudunuz ama atladığı vergiler var. Mesela güneş almaları gerekiyor. Bu kadar güneş devam ediyor ülkede. Ekim ayı geldi, hala güneşten faydalanıyoruz. Mehmet.
Adanalılar yandı o zaman.
Tabii Mehmet, bu güneş işine de bir el atsan kardeşim, iyi vergi var. Havadan, sudan, Mehmetciğim bak hakikaten dört tarafımız denizlerle çevrili. Vergi al. Dedikodudan mesela Mehmet, dedikodu Türkiye'de en fazla yapılan şey.
Hiç aklıma gelmez.
Vergi al. Kesin vergi rekortmeni olacağız dünyada. Vergi rekortmeni olacağız. Dolayısıyla şimdi savunma sanayi üzerinden bir vergilendirme. Aynen deprem vergisi gibi olacak ama. Soyup soğana çevirecekler milleti.
Vatandaşı rahatlatması gerekenler vatandaşın sırtından aldıkları haraçlarla kendi geleceklerini ve tefecilere ödeyecekleri paranın teminatı olacak bu, göreceksiniz. Mehmet Şimşek Türkiye'de ekonomiyi düzeltmek için gelmiş birisi değildir. İngiliz tefecilerinin tahsilatçısıdır. Onların ödemelerini garanti altına almak için gelmiştir. Bakın bundan bir ay önce Mehmet Şimşek istifa etti dedim diye iki tane alçak beni vatan haini ilan ettiler. Saat 6'da borsa kapandı. Ben 8'de tweet attım. Bana iki alçak vatan haini dedi ve beni borsanın düşmesinin sorumlusu olarak gösterdiler. Borsa bugün o günden bugüne bir ay geçti. Hala düşüyor. 2 ayda 1 milyon 200 bin yatırımcı borsadan çekildi. Değil mi Mithat Hocam?
Doğru.
2 ayda 1 milyon 200 bin çekildi derken lanet olsun paramı alayım diyerek çıkmadı Senem.
Tabii tabii.
Battı. İflas etti.
Tabii.
Parayı sıfırladı. Mecburen dışarı atıldı.
Oyun dışı kaldı.
Oyun dışı kaldı. Ve bugün hala yine borsa yine tarihi çöküşler yaşıyor. Ama Mehmet Şimşek ne yapıyor? Bunlara tedbir alma yerine. Çünkü borsa ne demektir? Borsa faizsiz para demektir değil mi hocam?
Tabii.
Borsa ekonomiye can suyu demektir değil mi? Borsa o kredi bulamayan kuruluşların bile kredi imkanı demektir. Ekonomiyi ayakta borsa tutar ama bunlar borsayı çökerterek kendi yandaşlarına işte BOFA diye bir kurum, söylenen rakamlar çok korkunç. Bürokraside etkin olan bakanlar, danışmanlar piyasada çok konuşuluyor. SPK seyrediyor. SPK seyrediyor. Niye seyrediyor? Halka arz yapmış. Bir masa, bir kasa, bir telefon. Hiçbir şey yok. Halka arzın altına düşmüş fiyat. Düşünün, halka arz yapılmış. Açıklanan rakamın en az %50 altına düşmüş hissenin değeri. Ama SPK ortada yok. Dolayısıyla Maliye Bakanı da bakıyor ki para bulamayınca şimdi döndü. Kredi kartı limiti 100 bin liranın üzerinde olandan vergi 750 lira.
Bu arada az önce Fatih Portakal ana haberi kapatırken duydunuz mu? Şey dedi, arada dedi limitimi dedi 100 bin liranın altına düşünüyorum. 99 bin yapacağım dedi.
Ben de tweet attım.
Siz de yapın dedi.
Aynı şeyi tweet attım Senem. Ben de tweet.
Var yapan da sosyal medyada çok paylaşanlar var.
Hayır, ben de tweet attım buraya. Bakın 2 saat önce bir tweet attım. Dedim ki bankamı aradım. Benim limitim hiç 100 bin liranın üzerine çıkmasın dedim. Yahu kredi kartı ne demek? Ben zaten harcıyorum, vergiyi veriyorum ya. Kredi kartıyla alışveriş yapan adam Mithat Hocam vergisini vermiyor mu?
Doğru. Vermez olur mu ya?
Verdiğimiz gibi kredi kartı komisyonu ödüyoruz ya. 2 gün gecikse temerrüt faizine giriyoruz ya. Yani zaten kredi kartı bir soygun demek.
Aa, tabii.
Zaten kredi kartıyla ödüyoruz. Diyor ki hayır, verecek. Ne olacak sonra diyorsun? Ev alış satışlarda Para ödeyeceksin. Ya neyi ödeyeceksin? Emlak vergisi alıyorsun. Noter masrafı alıyorsun. O günkü rayiç bedelden vergisini alıyorsun. Yani mesela geçenlerde kızımı adına orada bir ev vardı. Satmışız evi. İşte değeri 100 liraysa 180 yazmışız. Yani düzgün yapmışız ya. 180 liradan dolayı 120 bin lira para ödedim. Şimdi sen diyorsun ki buradan dolayı yine bana para ödeyeceksin. Ya ödedim ya. Fazlasıyla aldın ya. Ocağıma incir ağacı diktin ya. Yani bu vatandaşa zaten zulmediyorsun.
Suyunu çıkarıyor yani.
Tabii saat alırsan diyor 5000 lirayı geçerse diyor saat 750 lira vereceksin.
Harçlar var zaten.
Abi ya Mehmet abi. Mehmet nasıl bir vicdanınız var lan, bu saate zaten parayı verirken fatura kesiyoruz, veriyoruz ya vergiyi.
Neyse saate belki Bahadır Yenişehirlioğlu kızar. O biliyorsunuz AK Parti'de saatleriyle
Tabii onun vergisi daha yüksek olacak şimdi
Ama onun
tanınıyor.
tabii.
saati
Onun saati daha yüksek olduğu için. Şimdi bakın yani öyle
Saatlerini bağışlasa kapanır zaten.
Ama yani
<laughs>
şeyler
5000 liraya da 750, 50 bin liraya da 750.
50 bin liraya da 750. Tabii en komik.
O nasıl iş anlamadım yani.
Ya en rezili bu işte.
Yani nasıl böyle bir şey olur mu ya?
Paşam çok güzel. Yani Bahadır'ın 700 bin liralık saati de 750 lira.
Evet. 700 hiçbir şey değil ki
keşke 700 bin lira olsa
Köylü
onun için.
değil mi?
Mehmet Ağa'nın 5100 liralık saati de
<laughs> Bu arada.
Aynen öyle.
750 lira. Nerede vergi adaleti?
Evet.
Yani vergi adaleti yok. Haraç var.
Bu böyle şey ya.
İktidar bitti, tükendi, yönetemiyor. Yönetemedikçe nereden suyunu çıkarım diyor. Pekala. Örnek aldıkları, örneğin ismini vermiyorum ama bir dünya ülkesi 300 tane büyük şirkete diyor ki ülkesinde siz ekstradan vergi vereceksiniz diyor. Ve vergi salıyor onlara. Pekala Türkiye'de ne oluyor? En büyük 300 şirkete Türkiye Cumhuriyeti Maliye Bakanlığı ne diyor? Borcunuzu sildik diyor. Kira borcunuzu sildik diyor.
Arsa tahsisi.
Arsa tahsis ettik diyor. Teşvik verdik diyor, değil mi? Teşvik veriyor.
Teşvik.
Yani siz Türkiye'de beşli çete dahil olmak üzere. Ya bakın öyle bir hale geldik ki artık gündem değişikliğinden beşli çeteyi konuşamaz hale geldik. Birazdan herhalde birinin yine çeteden birinin bir işi var yine.
Var var. Yani şu
Konusu var, o zaman gireriz.
evet.
Ama siz bu ülkede vergiyi almanız gerekenlerden vergi almıyorsunuz.
Sinop, Cengiz Holding.
Almıyorsun, alamıyor.
Dönüyor vatan ya motosiklet ya 100 cc'nin altında motosikletten diyor vergi alacağım diyor.
Evet.
Ne vergisi? Motorlu taşıtlar vergisi. Ne olacak biliyor musunuz? Şu an bizim bakın şunu hemen söyleyip bitireyim. Kasko. Ne deniyor ona?
Trafik sigortası.
Trafik sigortası.
Trafik sigortası.
Kasko ile trafik sigortası normal bir arabada 100 binin altında değil. 100 bin. Normalden kastım 1,5-2 milyon altında araba yok zaten.
Evet.
Kuş cinsi arabaları kastetmiyorum yani. Kuş cinsi Doğan'dı, Serçeydi onları demiyorum.
2 milyonluk bir arabanın kaskosu ve trafik sigortası şu an 100 bin liranın altında değil. Yani her şeyimizi alan bir iktidar ama bunun karşılığında aldığını milletine dağıtmayan bir iktidar, emeklisine vermeyen, asgari ücretlisine vermeyen, dul yetimine vermeyen, engellisine vermeyen iktidar şimdi dönmüş diyor ki savunma sanayi için diyor vergi topluyorum diyor. Ya bir devleti bu hale düşürmek bile acziyet değil mi? Paşalık yaptın. Evet. Orduyu da en yüksek yerlere kaldın. Hiç duydun mu bu zamana kadar ya 100 yıllık, hatta bu ordu 5000 yıllık bir ordu. Ordu tutup da milletin vergisinden, milletten toplanan haraçtan savunma sanayi mi desteklenir? Kimi destekleyeceksin? Pekala ben soruyorum. Övündükleri savunma sanayinde övündükleri Bayraktar Türkiye vergi birincisi diyorlar değil mi? Hı hı. Nerede birinci? Nerede birinci? Hangi alanda birinci? Şahsi değil mi?
Evet.
Hı. Kurumsalda birinci mi? Adı bile geçmiyor değil mi kurumsalda? Pekala savunma sanayinde birinci olandan alın vergiyi, onun şirketinden alın. Ne aldınız onun şirketinden? Niye açıklamıyorlar? Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, hani vergi yüzsüzlerini açıklayacaktın ya. Hani açıklayacaktın vergi yüzsüzlerini? Niye açıklamadınız?
Bir de şöyle bir şey var.
Yani
74 harekatından sonra, Kıbrıs harekatından sonra Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye ambargo koyunca devletin öncülüğünde silahlı kuvvetler, işte o zaman güçlendirme vakıfları falan kuruldu. Daha sonra birleşti onlar ama halkın katkılarıyla bütün bu savunma sanayinin altyapısı oluşturuldu. Yani Aselsanlar, Roketsanlar falan oradan kuruldu.
paşam katkı farklı bir şey. Bakın katkı, yani gönüllü katkı, yani bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başında güvendiğimiz bir adam olsa, inandığımız bir adam olsa bu millet cebinden hakikaten katkı yaparak bu ülkenin iç ve dış borcunu öder.
Ama gönüllü katkı. Burada evet. Adil, adil. Evet. Öder.
Ama neyini ödeyecek, kime verecek ya? Verdiğimiz adam 7 uçakla Amerika'ya gidiyor. Verdiğimiz adamın günlük harcaması 35 milyon. Sadece Diyanet'in harcamasına baktığında bütçe yetmiyor. Nereye harcadıkları belli değil. Araç kiralamalarına bakıyorsun. Hala tasarrufa rağmen değil mi? Milyarlık araç kiralamaları devam ediyor. Yani ülkeyi talan eden, ülkenin bütün kaynaklarını sömüren bir iktidar ve güvenilmez bir iktidar olunca kime vereceksin abi? Nereye vereceksin ya?
Doğru.
Ahmet.